Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Geldiğimiz noktada bugün biliyorsunuz Tab Gıda'nın ve Vera GYO'nun halka arz talep toplama başvuruları başlamıştı. Bugün ilk gün, yarın Perşembe ve Cuma günü sabah 9, akşam 4.30 ya da 6'ya kadar aracı kurum ve bankanızın durumuna göre başvurunuzu yapabilirsiniz. Ama daha önce de söylediğimiz gibi Cuma gününe bırakmayın arkadaşlar. Temettü kafası paylaşmış bakın. Başvurular 18, 19, 20 Ekim tarihinde T1, T2 bakiye kullanılamaz. Yani bugün başvuru yapacaksanız eğer bugün sattığınız hissenin parasıyla başvuru yapamazsınız. Katılım endeksine uygun, bu konuya döneceğim. Arkadaşlar tabgd kısa kodu ile halka arz menüsünden başvuru yapıyorsunuz. 130 TL fiyatı var. Bireysele eşit dağıtımlı, katılım endeksine uygun deniyor. Peki bir tartışma konusu var. Twitter'da, sosyal medyada, YouTube'da çok geçiyor konusu. Tab Gıda restoranlarında alkollü içecek satışı var mı? İtfa Hocam da paylaşmış. Değerli ailem diyor. Bunu da ben bugün gördüm. Aslında açıklama yapmak istedim. Yani bir video çekmek istedim. En azından bilen bilmeyen herkes görsün arkadaşlar. Tab Gıda halka arzına alkollü içki satışından gelir elde ediyor olması sebebiyle katılmayacağım diyor. Ayrıca bu halka arza katılacak arkadaşların Mehmet Mescitçi abimizin paylaştığı ve içinde doğru eleştirilerin bulunduğu tweet'i okumalarını öneririm diyor. Arkadaşlar şurada katılım finans ilkelerine uygun olmayan gelirler A artı B eksi C diyerek birinci maddede bakın 275.977 alkollü içki, gıda, üretim ve ticarethaneye yönelik faaliyetlerden elde edilen ve hasılat kelimesinde muhasebeleştirilen toplam gelirler olarak sanıyorum bu paylaşım Tab Gıda'nın onaylı izahnamesinden geliyor arkadaşlar. İtfa hocamın bu paylaşımı güzel. Tabii ki buradan sormak istiyoruz. Madem öyle, konsorsiyum liderleri onaylı izahnameleri paylaşırken katılım endeksine uygun diyerek uyarıda bulunmadı mı? Bulundu. Bulunduysa buradaki bu onaylı izahnameden gelen şu madde ne ifade ediyor acaba? Acaba burada bakın alkollü içki slash gıda. Alkollü gıda yoktur ki. Bildiğim kadarıyla, yani bakın bildiğim kadarıyla söylüyorum. Alkollü gıdadan kastı acaba burada başka şerbetli içecek mi olur? Yani bilemiyorum. Bunu bir araştırmak lazım, bir soruşturmak lazım. Eğer böyle bir şey varsa gerçekten katılım endeksi dini hassasiyeti bulunanlar için sıkıntı olabilir. Dikkatli olmakta yarar var ve hatırlatalım tekrar. Kaç lotla başvuru yapacaksınız? Kaç lot, ne kadar parayla başvuru yapacaksınız? Eğer Rekor başvuru olursa 3,5-4 milyon kişilik başvuru olursa 10-11 lot düşer arkadaşlar. 1300-1400 lira, 1500 lira yeterli olur. Ha yok, boykot edeceğiz derseniz, alkollü içki satışı var derseniz, katılım endeksine uygun değilmiş derseniz, işte bazı söylentiler var, dedikodular var sosyal medyada, işte İsrail askerlerine yemek tedariği ya da oraya destek sağlıyor derseniz az kişi katılır. Hani örnek veriyorum 2 milyon, 2,5 milyon kişi katılırsa 16, 18, 20 lot düşebilir. 2500 liraya kadar düşme ihtimali olabilir. Biz ne kadarla başvuracağız? Daha önce de söylemiştik. 5000 TL'lik bir yedek akçemizi ayırmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Bakalım, takip edeceğiz. Daha önümüzde 2 gün daha var. Şu katılım endeksinin olayını bir araştıralım arkadaşlar. Görüşürüz. Biz buradayız.